Arkadaşlar bugün otoparkta maç yapıyoruz.
Anne beni de, beni de onu çeksene.
Söyle anne. Çekeyim tamam.
Baba atıyorum.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Derinsu'nun dediği gibi şu an otoparkta maç yapıyoruz. Topla yukarı çıkamıyoruz çünkü evde maç yapamayız. Derinsu şimdi babasına gol atacak. Hadi bakalım. <laughs> Dolaylı yoldan attın Derinsu. Allah. Derinsu'nun babası coştu. Yasin sakin ol.
Anne,
Sen çok yavaş oynuyorsun ya.
beni de onu çek anne.
Nasıl?
Beni de onu.
Hadi hadi oyna. Çağan oraya gitme. Çağan orası çok karanlık. O tarafa gitme.
Anne, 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 beni de onu çek.
Hadi kurtarın. Üç kişiyiz, bir topu kurtaramadık.
Beni de onu çek.
Nasıl çekeyim? Ha, sen mi atacaksın şimdi? Derinsu Çağan atacakmış.
Anne ismini ver.
Derinsu da ip atlayacak arkadaşlar. Çağan şimdi gol atıyor. Bekle. Bekle, Çağan şimdi gol atacak. Aa, atamadın Çağan. Aferin sana Çağan. Çok güzel oynuyorsun. Yakalıyor ama bütün attığın topları. <laughs> Çok yüksek attın Çağan. Hadi bir daha bakalım.
Hmm. Şunu ben yapamıyorum. Ama ben neye gelmedi?
Ne oldu Derinsu? İpin düğümlendi mi? Açabildin mi? Çağan kendi başına oynuyor. Sana hiç ihtiyaç duymuyor Yasin. Bak şimdi Çağan.
Oldu.
Allah, top kafama geliyordu.
Niye gelmiş?
Ne yapıyorsun Derinsu? Derinsu koşa koşa ip atlıyor. Ağzını alamadı, duvara girecek şimdi. Derinsu. Bakayım Çağan. Allah, Çağan bana atıyor topu, yakaladım ama. Ay, Yasin çok hain planlar yapıyor. Sürekli topu bana atıyor. Bir kafama, bir yüzüme. Çağan, yakaladım topu sana.
Arkadaşlar bir sorun bakalım biz gece gece neden otoparkta top oynuyoruz? Siz sordunuz varsayıyorum, size anlatıyorum. Biz bu topu, Çağan'ın topu patlamış da onu buna, bunu ona yeni aldık.
Hadi çıkıyoruz.
Eve gelirken topumuzla yukarı çıkacağız. Çağan hevesini almamış henüz. Evde top oynar korkusuyla şu an otoparkta biraz hevesini alsın diye oynuyoruz. Çağan'ın babası yavaştan yukarı çıkıyor. Olmaz canım. Olmaz, şu an olmaz.
Hayır.
Olmaz. Derisi gelmiyorsunuz. Gelmiyorsunuz, babanı buraya tutsak edeceğiz şimdi. Çağan bir daha gol at. Çağan bir daha gol at. Babana gol at.
Baba sana buradan çok.
Atıyor musun?
Abla buradan diyor.
Kale boş Çağan, kale boş.
Şu anda ben sana atacağım.
Olmaz. Anne sen sandalyeyi ben yaptım.
Hadi kızım.
Hayır.
Bence bu sefer de bence bu sefer de sen Çağan'a gol at Yasin.
Tamam.
Hadi bakalım Çağan kaleye geç. Çağan kaleye geç.
İki dakika, şimdi ikisi atıyorum. İki dakika.
Önce Derinsu gol atsın. Çağan biraz öne gel. Kaleyi boş bırakmışsın. Derinsu çok sert attın. Biraz yavaş. O Çağan'ın yüzüne de gelebilirdi bak. Bak işte böyle attılar, gördünüz mü? Derinsu sıra babanda. Çağan kaleye geç. Çağan kaleye geç. Bak baban sana gol atacak. Biraz öne gel.
İzleyin. Alın.
Derinsu voleybola çevirecek işi sanırım. Tahmin etmiştim.
Deniz yavaş.
Allah, top yine bana geldi. Bu top da hep beni seçiyor ya.
Anne, anne.
Al bakalım.
Baba sana, baba sana gol atacağım.
Tamam, tut baba. Bana.
Evet.
Nedir?
Vur, vur deyince vur.
Baba sen yapma.
Vur.
Gol oldu Derinsu.
Şu an ne yapacağım ben de?
Yerde vur. Tamam.
Evet, çok havaya fırlatma. Atamazsın öyle. <laughs>
Olmadı, saymıyoruz.
Yapamadın.
Hakem üstüne.
Evet. Ben hakem olarak olaya el atıyorum, olmadı. Şike var. Babam topu engelledi.
Bir daha yapayım.
Derinsu koş yakala. Ne yapıyorsun Çağan? Allah, Çağan skuterıyla kavuştu şimdi de. Hayır Çağan, şu an skuturu süremeyiz. Bence yukarı çıkalım artık. Yarın da buraya skuter sürmeye geliriz, tamam mı? Sen onu yerine park et bakalım.
Anne bak, bunu Aynı sanında aynısı var. Bir de İslam'ın aynısı var.
Evet. Artık gidelim. Artık gidelim Derinsu, gidelim artık. Babanız gitti, ben sesler duyuyorum. Hadi hızlıca. Evet evet evet. Asansör gitmiş. Babanız gitmiş, gördünüz mü?
Gitmemiş anne.
Bizi beklememiş, gitmiş, bekleyin.
Ben kaçar.
Derin su. Derin su buradan.
Şaka gideceğim.
Derin su buradan. Derin su hayır, derin su hayır. Derin su buradan. Düşüyor mu? Çağan yapma Çağan, sesler geliyor Çağan. Asansör de gitti. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Burada kala kaldık.
Çağan topunu eline alır mısın? Bakın arkadaşlar, asansör dördüncü katta şu an.
İşte geldi.
Derin su.
Dördüncü değil, ikinci.
Sesler duyuyorum.
Gitti.
Babanız da gitti.
Güzelim babam gitti.
Çağan basma, yeter basma. Ya basmayın, basmayın, bak bozulacak.
Üçe.
Şimdi asansörü de durduracaksın.
Altıya gitti.
Adı gitti.
Beşe, bire gitti herhalde.
Kaçta şu an geliyor?
Sıfırdan.
Bekleyin, sessiz olun.
Geldi.
Sessiz. Sessiz olun. Bakalım asansörden kim çıkıyor? Sessiz olun. Allah. Biz çok ses yaptık, acaba bize mi geliyorlar? Çağan. Çağan, Çağan. Korktun mu?
Anne merdivenden gidelim.
Hayır. Bastınız mı?
Bastık. O zamana kadar ip atlayacağım.
Hayır. Yeterince ses yaptık zaten. Bak saat kaç biliyor musun şu an?
Galiba Kemal amca,
On iki.
Evet.
Kemal amca duyardı.
Geçin bakalım kimse.
Hiç kimse yok.
Aa, biz çok korktuk arkadaşlar. Biz çok ses yaptık diye birileri geldi diye düşündük ama Allah'tan kimse yokmuş.
Babamız.
Derin su bassanıza, bastınız mı?
Basmadım.
Çağan evde de Çağan evde de oynayacak mı?
Yine de bastım. Anne gidelim.
Kızım.
İkiye.
Şimdi biz bir kalalım içinde, sen görürsün. Bütün, Çağan inmiyoruz tamam mı? Ablan yanlış düğmeye bastı. İnmiyorsun da. Derin su. Baksana kızım. Derin su sakız çiğniyor. Oynayabildiniz mi?
Evet.
İnme Çağan, inmiyorsun. Topunu al eline.
Burası bizim kat.
Hayır.
Bak.
Hayır Derin su.
Nasıl? Nasıl?
Çağan al topunu eline. Derin su oynadın.
Anne çok sıcak.
Tabii o kadar hopladınız, zıpladınız, ip atladınız, top oynadınız, sıcakladınız.
Eridim. Arkadaşlar isterseniz gelin asansöre, e, Mert apartmana gelin, dondurma gibi beni yiyin.
Adresinizi verin. Verme canım.
Verdim. Mert apartman.
Hadi milyonlarca Mert apartman vardır. Evimize geldik mi?
Evimize birisi girmiş.
Geldik. Hadi koşun. Evimize de birisi girmiş. Kapımız açık arkadaşlar. Kapımızı açık bırakmışlar.
Ne ayakkabısı?
Acaba babam bizi orada bırakınca eve mi geldi? Çağan ayakkabını çıkar bakalım.
Hırsız olabilir.
Derisi dikkat et.
Çok korkuyorum.
Dikkat et, Çağan çıkardın mı ayakkabını?
Burada değil.
Git bakalım. Gidin bakalım evde kim var.
Burada da değil. Yok.
Hadi Derinsu. Şaka yaptık arkadaşlar. Biz evimize geldik. Eve çıkmadan önce Derinsu'nun babası çıkmıştı. Biz de eve geldik. Şimdi artık bir görüşürüz yapabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Ha? Ya ben, ben de
Görüşürüz.
Tamam, Çağan da söylesin.
diyorum. Dedeye seyret ve bir de
Abone olmayı.
abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.